Part 2 Siemens Ankastre Ocak. Bu düğmeleri benzinle temizledik. Bütün videoda her şeyi göstermesem de ben bunun içlerini tamamen söktüm. Bu telleri de söktüm. Bunları güzelce zımparaladım. Tekrar yerine taktım. Bu alttaki kablom çok oksitlenmişti. Onu da değiştirdim. Bilginiz olsun. Ve artık bunu toparlamaya başlıyorum. Aynı söktüğüm şeklin tersi. Yani tekrar tekrar hepsini ayrıntılı bir şekilde göstermeme gerek yok herhalde. Bu arada bize bir şey daha geldi. Ne geldi? Bir tane daha akülü araba geldi. O sırasını beklesin. Biz ocağın içini temizliyoruz. Bakın, siz kendi ocağınızı sakın temiz sanmayın. Hepsinin içinde bunlar var. Hepsiyle karşılaşıyorum. Düğmeleri yerine takıyorum. Soketleri de takıyorum. Fişi de daha sonra takıyorum. Çarpılmak gibi niyetim yok. Daha sonra ocağa oturtuyorum ve denemeye başlıyoruz. Burada kabaca deniyorum çünkü üst tarafları takmadığınız sürece ateşlemeyi yanlış yere yapar. Yani tam net sesi alamayabilirsiniz. Şu an ben sadece temas ediyor mu etmiyor mu onları tek tek kontrol ediyorum. Bütün düğmelerin çalıştığına emin oldum. Atıyorum bir ocağınızın gözü yanmadı. Öncelikle içindeki deliğin açık olup olmadığına bakın. İçinde örümcek ağı da olabilir. Bir örümcek ağı varsa o ocak gene yanmaz. Bilginiz olsun. Örümcek ağı deyip geçmeyin. Şimdi deneyelim. Bakın bu yandı. Çıt çıt ses gitti. Sadece basınca geliyor artık. Nerede o 1000 lira 1500 liracılar? Küçücük bir plastik parça, iki tane tel, iki tane kablodan ibaret. Hayırlı olsun.